Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite oynayacağız. Yanımda tekrardan Taha var, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun yani bu videoda yapacağımız şey haritaya ilk atladığımızda bulduğumuz silahlarla oynayacağız. Birkaç kere video çekmeye çalıştık. Hepsinde de iki tane pompalı bulduk <laughs> daha. Sonra bir aksilik falan oldu. Yani öldürdüler bize. Videoyu kapatmak zorunda kaldık. Şimdi hemen videoya geçelim.
Kerem sana bir şey diyeceğim. Bir adam varmış, yarın öleceğim demiş, yarmışlar ölmüş.
Evet. Neyse <laughs> videoya geçelim. Evet hazır ha. Çok saçma bir espriden sonra.
Bekle dur orada.
Evet arkadaşlar. Şimdi 20 saniye sonra maçımıza geçeceğiz.
Bekle.
Evet. Ne oldu? Ne yapıyorsun? Hayırdır lan?
Sen kime karışıyorsun?
Evet. Atlama yerine bak.
Küçücük.
Evet küçücük.
Tamam ben seni takip.
O zaman alanı buralara bir yere
Ama oha ya. Oha. Ama ohannes ya. Vay babayın. Lanet olsun bu kafaya ya.
verecek. O yüzden bak şuraya atlayalım.
Köprünün oraya atlama.
Şu training center'a atlayalım.
Tamam.
İyi de bu maç çabuk biter. Alan küçük olur. Yani inşallah buraya verir alanı. Boşuna inmiş olmuyor.
İşte bakıyoruz.
Bakıyoruz yine iki tane pompalı bulduk. İkimiz de.
Ay ya 3 maçtır pompalı buluyoruz, bari bir şey bulalım.
Evet. Böyle bir M4 AK falan güzel olur.
Yani.
Evet ben şimdi almadan önce bakacağım silahlara.
Ben de en mantıklısı olacak çünkü. Şöyle bakıyoruz.
Şimdi ben iner inmez buradan silah. Dur kapının önünde silah yok.
Bakalım.
Tamam.
Şu ne? Heh, tamam bunu alırım.
Ama öyle de yap.
Holografik mi?
Bu ne? Başlık. Güzel.
Tamam. Eminim.
Aha lazer. Yalnız öyle dedim. Ha. Oh iyi ki üstüne gitmemişim. Vektör vardı.
Böyle de biraz hile gibi oluyor ama neyse. Bir şey olmaz. Orak. Pınar içeceği.
Şuna bakmak istemiyorum.
Bu ne?
Ne buldun şu an sen?
Ben şu an silah bakıyorum.
Bende bir tek M762 var.
Bu ne? Aha.
Ne?
QBZ herhalde. Yes be, QBZ. Çok güzel oldu. Sen bir şey buldun mu?
Ya önüne yanlışlıkla gittim. Thompson'ı aldım. Neyse tamam.
Olsun, Thompson güzel silah.
Çok kötü vuruyor. Çok azar azar.
Bu ne?
Burada da vektör varmış bak. Alma.
Of, vektör var, kaç. Vektör acayip kötü vuruyor.
Ben Thompson'ı kullanmayacağım ki. <laughs> M762 kullanacağım.
Mermim bittiğinde ne? Ya nasıl alanı oraya verebiliyorsun ya?
Yumruklayarak yapıyorum. Nereye verdi? Dedim ben military score'a verir mi diye.
Yani çok saçma değil mi ya? Uçakla atlama yerini oraya veriyorlar.
Akrep buldum. Nasıl bir şeymiş?
Bu ne?
Yakıt alayım mı? Yani ne olur ne olmaz diye. Yakıt bidonu aldım. <laughs>
Evet, alana doğru gidelim.
Ya ben bu Thompson'ı çıkarsam mı? Kullanmayacağım. Hiç silah almayacağım. Bu küçük silahlar için de geçerli değil mi?
Evet. Akrep mi buldun?
Evet.
Akrepse çok iyi. Niye o da bence taramalı kafadan tek yiyor.
Ben evet o yüzden holografi ya da lazeri koyar. Hadi canım burada neler varmış? AK bilmem ne.
AK mi? Benim bir silahım yok. Ali Samuk. Sen aldın AK'yi, alma.
AK'ye bende M762 var. <laughs> 6x buldum.
Oh be, şansımı seveyim ya. M4 ile AK vardı, M4'ü aldı. Yes be.
6x buldum.
6x mi? Bana versene.
<laughs> Maalesef. Ya 3-4 tane holografifi buldum ya.
Ya ben alacaktım onu.
Bu neymiş? Bende bir sürü var. Al gel.
Dur.
Kerem 3 tane var. Al.
Tamam ya. Tamam, hepsini atma.
3 tane var işte.
Gel alana.
Ama iki tane 556 çıkması çok kötü oldu. Evet.
Bir tane keşke o AK'yi alsaydım. Fikrimi değiştirdim.
Aldım mı? Ya çocuğdaki bala bak.
AK ile M4 vardı. M4'ü aldım.
M4'ü bana ver AK.
Sende AK yok ki.
M760. Neyse M762'yi de yani seviyorum biraz. Thompson'dan daha iyi.
Yani.
Benim şu an
M762 bence oyunun en iyi silahlarından bir tane.
Thompson'ı şeyden dolayı sevmiyorum. Dürbün takılmıyor ve ben dürbünsüz çok şey yapamıyorum.
Evet. Normalde çok güzel vuran bir silah.
Kaç tane pompalı buldum? 4 tane pompalı buldum ama şeyleri almıştım çoktan. 2 silah almıştım. Allah'tan pompalı çıkmadı.
Burada S12K var.
9. Tamam. Alayım mı? Ana. <clears throat> Yo.
Sen mi sıktın? Nasıl?
70 veya 65'te bir adam var.
70 veya 60.
Gördüm. Ya beleş değil.
Sen de onu öldür.
Of çok sekiyor bu.
Eklentin yok herhalde. Ta alan geliyor. Gir çabuk alana. Gel alana.
Bir saniye. Geldim.
Hiç loot yapmak istemiyorum. Yeleğin falan var mı?
Evet. Kaskım çok kötü.
Benim
Benim bu. Şu hangara mı girsem diyorum ama. Alan olsun.
Ta tavan var mı?
Tavan. Ben sordum. Bende yok.
Hiç bir verir misin?
Bende yok. Bir tek bomba var bende. Evet, bayırdan riskli bir iniş yapacağım. Zıplaya zıplaya.
Ha sana bir taktik öğreteyim mi?
Hadi.
Çok yüksekten düştüğünde yumrukla canın gitmiyor.
Oho.
Ama elinde silah olmaması lazım.
Biri burayı lootlamış kesin.
QBZ.
Çünkü kapılar hem açık.
Hem de çok silah falan yok.
Hayır, silah var da mermileri yok.
Ama insan niye birini bırakır ki?
556 var mı? Alan. Tabanca buldum. Bu ne?
Kerem.
P90 efendim. Hatta bir yanıma gelir misin? Bir dursana lan. Bir dur. Bir.
Sparta.
Ya ben izleyeyim, sen beni koru.
Ben yüzüyorum. Sen daldın bile.
Ben.
Oha. Kim haber gidiyor?
Evet, yarışalım.
<laughs> Ve birinci tabii ki de B.
B mi?
B. O tekne var. Sen kullanma çünkü önceki oynayışımızda ne olduğunu gördük.
Hayır ben.
Tekneyi araç sanan arkadaşımız karaya oturttu tekneyi.
<laughs> O biri kar 98 deniyor bize.
Emin misin? Bence K98 değil.
Evet, kar 98 bir şey. Bence hiç tekneye binmeye gerek yok.
Ben tekneyi <laughs> şaka şaka. Yalnız bir şey diyeceğim de Military School'da baya baya bir kişiler var.
Kastı. Sana mı deniyorlar?
Ya bana denizler bir şey olmaz da. 4 2
Şu büyük binaya çıkalım mı?
2 buradan çok rahat keserler. Aha molotof atıyor. Kerem, Kerem. Penguen gücünü onlara göster.
Ama Alper Endemir'miş. <laughs> Alp. O ne ya, beynim yandı.
Alper'in. Benim. Evet.
Evet, bir maç daha atalım mı?
Evet. Atacağız zaten. Çünkü çok kısa oldu.
Evet, şimdi arkadaşlar biz bir lobiye dönüp geliyoruz.
Geliyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci maçımıza geçiyoruz. Yeter herhalde. Hemen başlayalım. Yine aynı challenge yapacağız. İlk indiğimizde bulduğumuz silahları.
Yine pompalı çıkarsa bir de.
Evet. İnşallah çıkmaz. Neyse, maça girsin, geliyoruz.
Nereye atlayacağız? Uzaya neyse. Yok, uzaya nasıl atlayacağız? <laughs> Neyse boşver. Oha.
Collection Flight'e mi gitsek diyecektim.
Şu sol alta bak. Bir sürü Winner Pass'li vardı. Hatta yok, Winner Pass yok. Royal Pass midir nedir işte. Nereye atlayacağız? Military mi?
Yok yok, hayır hayır, yanlışlıkla işaretledim. Çok kişi dallar oraya. Acayip loot şeyi var çünkü. Bakalım kaç kişi?
Bak sen.
Bir kişi var. Başka 2 3 4 4 kişi. Kerem 4 kişi, 2 takım. <laughs> 2 takım atlıyor. Hemen rotayı değiştiriyoruz.
Ya nasıl olabiliyor? Nasıl ya?
<laughs>
Arkadaşlar.
Ben daha demin havada ilerliyordum. Uçabiliyordum.
Ha. Bak şimdi önüme ağaç çekilecek. Yok.
Ben hadi inşallah güzel bir şey. O yüzden kapıdan gireceğim. Normalde pencereden giriyorum.
İnşallah pompalı çıkar.
Ne buldum? Sarı bezi.
Oo, ağrı kesici var.
Mutant var, almayacağım mutantı.
Niye mutant güçlü bu?
Kar 98.
M24!
Bir şey diyeyim, ben onu şey zannettim.
<laughs> Pompalı.
O yüzden almadım.
Yeah.
Ya git, ben başka yeri lootlayacağım. Şimdi bir de buradan girdi.
<laughs> Arkadaşlar PUBG Mobile Lite'da en ama en zor bulunan
Lanet olsun bu kafaya ya.
silahlardan birini buldum.
Ya bana 3x çıkıyor. 3x çıktı. Abi
M24. Neyse.
bu ne? Şey kaç.
Ne oldu? Adam mı var?
Hayır. Anam o ne? Ha tamam, of be. Korkarak giriyorum. O ne? Hiç bakmayacağım ona. Ya ben hiç güzel bir şey bulamadım ya.
Burada ne var? Ve M4.
Çocuklar
<laughs> M4 ve hı?
İksir var mı? Dürbünün.
Dürbünüm yok. Dürbünüm olsa zaten M24'e tak. Bana versene, sniper'ım var.
Ben çok korkarak geliyorum.
Ben artık korkmama gerek yok.
Alsam mı diyorum?
Neyi?
Tamam, güzel.
Neyi buldun?
M762 çıktı.
Tamam. Sen iki silahını da doldurdun mu? Yok.
Yo, tekli var.
Almak istemiyorum. Değişik bir şey. Şuraya bakacağım. Ne?
QBZ sanırım. Ha, QBZ o sanırım.
Yok ya.
Evet.
Bakıyoruz pompalı.
Git yanına bak işte.
Şu an çok korkuyorum. Sadece bir teklimle bir de M762 var. Hadi güzel bir
Bu ne? OBU var. SKS var. Gel al istiyorsan.
SKS, SKS, SKS.
Bak ya da OBU var burada.
Oh. Nerede? Önde mi SKS?
OBU ya da S.
Bu mu SKS?
Ha?
Önümdeki mi SKS?
Bu.
Eminsin değil mi?
Evet.
Oh, korktum ya. <laughs> Bu neymiş? Tamam. Oh. Oh be. Buna bir 3x takayım.
Şarjör bitirme keyif.
Var ya bir anda acaba S12 falan mı zannettim. Tamam güzel. Benim de şu an iyi.
Ha. Aynı işte.
Artık dalıyorum.
Aynen artık dalabiliyoruz.
Hiç belli ol.
Aha alanın tam içindeyiz. Şansa bak be.
Yalnız tek sıkıntım benim.
Mermi.
Çünkü ikisi de 7.62.
Ha, 7.62 biraz zor bulunan bir mermi.
556.
Şu an bende 64 tane var ama M24'e lazım.
Bende 90 tane var.
Aha bir sürü ay bir sürü dedim.
Ya SKS için bir 50 tane ayırsam tamam.
Bir tane.
Güzel olur da. M700.
Ta iyi ki senden önce fark edip almışım o M24.
Ya ben sniper'la pek aram yok.
Aa QBZ varmış.
Ya bir tek sniper'da Kar 98'i seviyorum.
Onu hep ben alıyorum maç.
Tabi. Yaz red zone'dayız. Ben yine yakıt bidonu alacağım. Çünkü ikide bir araba değiştirmek falan sıkıntı oluyor. Sanki araba bulduk da.
Evet. Mantıklı. Kendimi patlatayım mı? Hayır, yanlışlıkla çektim bombayı.
Seni kurtarmam patlarsan. Patlarsan seni kurtarmam. Patladın mı?
Yok. Dokununca olduğunu bilmiyordum. Ben basılı tutunca oluyor sanıyorum.
Kerem.
O red zone'da ya. Allah bitmemiş.
Evet.
Gir eve, gir eve.
Tamam geliyorum yanına hemen.
Ya yanıma gelme şimdi, gelirken gümleyeceğim.
Tamam. <laughs> Geleceğim. Tamam geldim ki aramızda 50 metre. Sen nereye gittin?
Gel M24 ile kafana sık. Ya!
<laughs> Trolle arkadaşı trolleme keyif.
Ya çok vuruyor ha.
Molotof attım işte, çok bir şey olmadı. Hadi gel.
O zaman kit vereceksin.
Yo bende kit yok ki. Hadi bak. Hani be?
Keşke el bombamı harcamasın.
Oo, ben yemezdim ki. Eyvah.
Al aferin.
Tamam o bende.
Hop arkamdan da biri sıkıyor.
Eve gir.
Ne oldu?
Eve gir, kapıyı kapa. Benim mermim sıkıntılı. Yoksa hepsini indirdim.
Ne mermisi?
7.62. 36 tane var.
Bende de gel biraz vereyim.
Ya SKS'ye bir şey olmaz da SKS'ye 20 tane de yeter, 30 tane yeter de. 762 çıkması biraz şey olur.
Dur.
Ver.
Ben 60 tane var. Bir 30 tane vereyim. Ne yapıyorsun?
<laughs> Seni zıplatabilirim böyle. Bir adam öyle şey yapıyorlar.
Evet.
Aa, dur şunun lootunu almadım ben.
Ben aldım.
Ben öldürüyorum, sen alıyorsun. Nasıl işmiş ya?
Tabii ki de oğlum. Beleş Nova. Neyse buradan takımımı belli ettim ama. Adam geçiyor.
Nerede uşağım? Uşağım dikkat et.
Kafasına 7 M24'lü. Nerede lan? Hah gördüm. Ama ben seni gördüm. Adam geldi. Ha geldi adam.
Nerede? Şu an hiç görmüyorum.
Yani o evin arkasında.
Ha tamam. İnşallah görürüm.
Bomben varsa at bombe. Adamda vektör var, bot herhalde. Bilmiyorum.
Aa gördüm. Of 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 of.
Tam canın azaldıysa ben de
Hayır canım azalmadı. Mermim öldü. Şöyle bir SK.
M24'ü boşuna almadım.
Sesi çok güzel çıktı.
Aynen bunun sesi çok güzel. Neleri var?
Levye, bilmem ne, vektör, M
Hatta 3x'in falan var mı?
var ama SKS'de.
4x.
SKS'de. Üf Kerem. El bombası, flash bombası, sis bombası ve levye.
Ha, bari holografik falan var mı?
Var.
Versene.
2 tane. Anam.
Kim sen mi sıkıyorsun?
Bırak ben öldüreceğim.
Bir tane kafasına yedirttirdim, canını bitirdim.
Ne var? Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Şu soldan da bir adam gidiyordu herhalde.
Ya Kerem benim şeyim çok kötü çıktı.
Yok o.
Kerem.
Hemen hemen. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tekrardan devam ediyoruz. 556'ya çok lazım.
Benim 7
Çok az kişi şu drop'a yetişebilir miyiz acaba?
7
Tamam. Şu drop'a yetişebilir miyiz?
Köprüde pusan var diye ben... Aa, bot var.
Nerede?
Hı?
Köprüde mi?
Şey olarak bot. Tekne olarak bot.
Ha.
Ben anladım. Sür. Bekliyorum seni. Atla bak.
Bak köprüden atla. Aa, hatırlıyor musun montajı?
He.
<laughs> Aa, geçemiyorum.
Hadi.
Evet. Çocuk arkadaki çocuklar bizi bir salsalar.
Canın gitti mi? Evet. <laughs>
Oha ama ya bu kadar da olmaz ya.
Yalnız ben mecbur karaya çıkacağım. Evet. Karaya çıkıyorum.
Geri geri gidiyor.
Karaya çıkmak keyif. İnşallah çıkar.
Çıktı. Tamam.
Tamam. Bilerek yaptım bunu.
Aa, bak önümüzdeki drop'u ta 3x'i bana verebilir misin?
Benim 7.62. Bir dakika Kerem.
M24'ün mermisini mi yenileyim? Hı. Ben drop'a gidiyorum. Benim arkamı kollarsan sevinirim.
Okey. Tamam hemen.
Kolla arkamı.
Hava desteği. <laughs> Arkadan destek yapın sana.
İnşallah biri gitmemiştir.
Görünmüyor.
Ölme şansım var. Çünkü oyun adam görünce kasıyor. Ve kimse almamış sanırım drop'u.
Kim ne var?
Ve AVM var.
Alamazsın.
Ya
Alamazsın.
al.
Challenge.
Hayır. Hayır. Hayır.
Alamazsın.
Gözümün önünde duruyor.
Alamazsın. Ya hadi Kerem, alamazsın.
Dokunamıyorum. Dokunamıyorum.
Alamazsın. Alamazsın, ne yapayım?
Ya mis gibi AVM ya.
Ne yapalım yani?
Challenge aklımdan gitti ya.
<laughs> Ya.
Neyse en azından M24 var.
Ya ona şükret.
Yani. Of ya. Ne güzel AVM bulmuş. Tam da onun yerine aldım.
Ya M24'te sonuçta var.
Challenge'ı unuttum ben.
Yani.
Arabayla bize rushlıyorlar herhalde. Ta 556 yok mu? Var mı?
Aha yok. Aha yok dedim. Ara adam var. Önüme geçmesene.
Nerede? Aa, drop düşüyor önümüze.
Hemen önüme mi?
Koru beni.
Sen de bir şey alamazsın yani.
Yo, sadece sağlık çantası, seviye 3 kask.
Seviye çok daha çok.
Seviye 3 yeleğim var mı? Aslında şu an her şeyim full.
Bende zaten motorcu kaskı var.
Uf, 8x. Avcı kamuflajını alabiliyorum. Avuk var burada. Ya, avuk var, dokunamıyorum.
Oh.
Ama 8x'imi alırım ben buradan abi.
Al.
Üf. 8x'li M24.
Aha adamlar var. Senin gittiğin droptalar.
Nerede?
Aa, bir kişi bir kişi.
Benim gittiğim dropta mı?
3x ile kaç metreden vurmak keyif. Adam geliyor.
Ta ben pusacağım. Ta gel yanıma. Ben avcı kamuflajı var. Ben pusuyorum.
Uf, bu şey bombayla yerini tespit ettim adamın.
Tamam. M24 ile alırım ben onu. Nerede tam olarak, numarası ne?
40.
Ha, gördüm. Yok, o buggy'ymiş. Nerede?
Buggy'nin hemen yanında sis bombası atıyorum. Göremiyorum.
Arkalıyor, arkalıyor. Biri arkalıyor. Biri arkaladı beni. Ta arkaladı beni.
Dur alma. Uf, çok fena vurdu.
Öldür onu.
Öldüm.
Ya. Evet. <laughs> Bu videoda artık buraya kadarmış.
Buraya kadardı.
Evet, biz bir lobiye dönelim. Tekrardan geliyoruz. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoya like atıp abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay. Penguenlerle kalın.
Evet. Görüşürüz.